Selam kollarım. Bugün süpürgenin kutu açışını yapacağım. Bir tane kutu bulamadım. Ne yapayım, böyle bir kutu buldum. <clears throat> Aslında zaten bu kutuyla geldi. Bulmadım ben. Neyse bir açmayı başlayayım. Şöyle işte, işte kendim koydum. Kafam kadar başlık var. Şöyle. Dövücü başlık. Kafam kadar. Fırçaları var. Dönüyor. Zaten az sonra göstereceğim. Yaptıklarımı şöyle koyayım. Sonra işte şöyle bir <coughs> hortum var. Şöyle elektrik giden bir hortum galiba. İki tane demir boru geçiyor böyle birbirine. <clears throat> Şöyle düğme var. Geçsene. Böyle düğme var. Buna basınca zaten ayrılıyor. İki tane. Düğmeyi zaten unutmuşum asla. Sonra halı süpürme başlığı. Bir tane. Halı süpürme başlığı. Heh. Aparatları var. Bir tane parke için başlık. Fırçalı başlık. Ee, iki tane bunlardan var. Kenar köşe aparatları, koltuk süpürme aparatı. Ee, süpürgeyi size en son göstereceğim. Şimdi diğer apartlar, apa, apart, apartmanı ne? Ap, aparatlarına bakalım. Ee, şunda gereksiz eşyalar var. Bunu göstermeyeceğim. Ee, ş-, istiyorsanız part ikide göstereceğim. Yani part iki gelmez de short videosunu. Short. Şimdi burada zaten bir yıkama şey ama yıkama ya-, yapıyor. Ee, yıkama şeyleri <clears throat> kırık. Yıkama hortumu. Yıkama hortumu, tabanca bir şey. Ee, şurasına geçen yer kırık. Ee, burası kırık değil. Şu bir tane neyse göstereceğim zaten. Koyayım. <clears throat> Yıkama şeyi fırçalı böyle. Aparat işte gereksiz. Benim büyük, büyük yıkama başlık yok. Başlığı. Ee, fırça çıktı içinden. Bunları ben koydum. Şey için, köpüklemek için. Bir tane bu var. Tekerlekleri yok. Tekerleklerini koyacağım. Bunu böyle koyayım. Evet. Şimdi bu yıkama şeyinde kullanılan. Şurası kırıldı. O yüzden bunu kullanamıyorum. Böyle yıkama şeyi. Tekerlekleri yok bunda. Ee, tekerlekleri içinde tekerleklerini istiyorsanız birlikte takalım. Kaç tane var? iki, üç, beş, yedi, beş, yedi, dokuz tane var. Şimdi buraya takalım. Pardon.
Taktım. Diğerini takalım. Takılırsa neyse, bu takıldı zaten. Takıldı. Tamam, bu tamam. Bu zaten içinde dursun. Kullanmayacağım. Şöyle su tankı, temiz su tankı. Okey, şimdi bu dursun. İçine şunu koyayım. Bunu ben bir kenara alayım. Şimdi bunun tekerleklerini takalım. Sahipsizler yirminci bölümüne daha yeni bitirdim. Dün, dün değil, çarşamba izleyemedim. Misafirimiz vardı çünkü. <clears throat> Misafirimiz vardı çünkü. Neyse böyle işte. O zaman hazırsanız ee, süpürgeyi çıkartıyorum. Ağır biraz, o yüzden. Allah. Çıkmak isterse ve tadatadan bir böyle tekerlek kısmı şöyle dur, şeyi bir çıkart. Böyle dursun. Şimdi burada önemli kısım var. Bakın. Dönen bir yer. Bunu çıkartıp temizliyorlar. Hatta bunun şeyini çıkartayım ben size. Nereye koydum ki? Neyse ben bunu sonra çıkartırım. Şimdi şeyim burada değil. Böyle. <clears throat> Şimdi burada haznesine su dolduralım. Ee, hadi birlikte. Şöyle. Ben yüzümü göstereceğim. Gösterdim. Pardon, göstereceğim demişim, gösterdim. <laughs> Evet, Allah. Girelim bakalım bakalım. Okey. Bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Dolmasını bekliyoruz. Tamam, doldu. Dolmamış. Doldu.
O zaman biz gidelim. Değil mi? Altı dakika olmuş. Tamam o zaman. Kamerayı yerleştireyim. Şöyle bunu o zaman koydum. Koyamadım. Oldu. Olmadı. Allah'ım yarabbim ya. Heh. Okey oldu. Şimdi süpürgeyi yerleştirelim makineyi. Allah ters. Böyle ağır ama zamanla alışılıyor. Ben şunun fişini bir takıp geleyim. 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 Şimdi takıp geleyim. Hazırsanız çalıştırıyorum. Şöyle düğmeye. Bakın. Böyle. Tamam. <clears throat> Süpürge bu şekilde. Hortumunu şöyle takılıyor. Bakın. Şurası var ya, bunu böyle şöyle de yapabiliriz. <clears throat> Bir saniye. Heh. Oldu. <clears throat> Bu hortum böyle dönmüyor. Böyle. Şunu çeksem de göstersem. Hatta dur. Kamerayı başka bir yere mi koysam? Taktım. Neyse içine bunu da takıyorum. Taktım. Şimdi şu başlık var ya. Canavar gibi başlık. Canavar. Ben şimdi şunu izleyin diyeceğim. Şöyle takalım. Barabim barabum. Oldu mu bu? Oldu. Şöyle geçsin mi? Böyle dönüyor.
Hani görünüyor mu bilmiyorum, galiba görünmüyor. Bir de şöyle açılıyor. Bakın hatta şöyle göstereyim. Böyle. Şimdi ee, ben şu ortalığı bir toplayayım. Videoyu açacağım, bir kameranın yönünü farklı yapacağım. Süpüreceğim ya. <laughs>